Hayırdır emmoğlu? Neye daraldın?
Yanlış yaptık Hüsrev. Bekleyip Sırık'ın işini bitirecektik. Bizim kanımızdan başka kimsenin kanı dökülmedi daha.
Şimdi Doğan burada olsaydı sana ne derdi? Yok. Öyle ne tadı var? Bahse girmeden, sırrı süründürmeden öldürürsek Doğan öbür tarafta hesap sormaz mı?
Doğan burada olsaydı kesin 50 tane bahis bulurdu.
Biz ne güne duruyoruz? Ben diyorum ki kadın ne de olsa sırrın bacısı. Sırata koyarsak iyi bahis toplar. Sen ne diyorsun?
Doğan olsa kesin kadına oynardı. Karşısına kimi koyacaksın?
Kadın en son. Önce sırrın kan kardeşini koyacağım. Hem karısı da izler. O da görsün kocası ne kadar erkek.
Karşısına Kara Musisi'yi çıkar. Madem Sırık'ın ailesinden, ona yaraşır bir rakip olsun.
Alırım tesbihini emmoğlu.
Sen ne koyuyorsun?
Ben de bizim pederin yadigarını koyacağım mecbur.
33'lük mü o? Amcam da o kadar diş ne arar Hüsrev?
Rahmetli dişlerine iyi bakardı. Ağzında bir tane bile dolgusu yoktu.